Güneş Tarot'un herkese merhabalar. Umarım çok sağlıklısınızdır ve iyisinizdir. Bugünkü niyet ettiğim şey, <clears throat> çok pardon, kariyerle ilgili olsun. Şöyle kariyer, para mevzuları ne durumda? Bakalım nerelere geleceğiz ya da sınavlarımız var ise o sınavlardan nasıl bir sonuçlar gelecek ya da bizi nereye taşıyacak? Bakalım şöyle bir hani olabildiğince artık gelişi güzel kartlarımızı açalım ama kariyerle ilgili istedim. Hani şu anda her birimiz zor durumlardayız. Bazılarımız iş arıyor, bazılarımız iş buldu ama daha düşük maaşlarda ilerliyor. Hani bakalım bakalım kartlarımıza bir soralım. Bize neler söyleyecek, ne yön gösterecek Allah'ın izin verdiği sürece. Bakalım bakalım. Şöyle bir ilk önce kariyerle ve <clears throat> parayla ilgili acaba enerjimiz nasıl? Ben çok böyle hani diyorlar ya para parayı çeker ya da düşünce düşünceyi çeker. Oo, böyle bir şeyler alma durumundayız sanırım ya da satılmasını istediğiniz bir şey var ise onların sürecindesiniz. Evet. Çok zihin çalıştırıyoruz herhalde bu sıralarda. Böyle öyle bir enerji geldi bana. Acaba ne olacak, ne edecek? İşte araba satılacak mı, evimiz satılacak mı ya da ev alacak mıyız ya da araba alacak mıyız? Acaba kredi çıkacak mı gibi. Ya da sınavdan ne sonuçlar alacağım? İşte çalıştım ama nedenli bir kaynak mı bulmalıyım? Ne yapmam, ne etmem gerekiyor? Bunları çok soruyorsunuz sanırım. Şöyle bir parayla ilgili ya da sınavlarla ilgili şöyle bir enerjinize bakalım. Bakalım ne gösterecek kartlarımız bize. Şöyle bir kez daha karıştırırsam. Evet. Aa, o kartımız da bizimle beraber gelmek istedi. Alalım o zaman, kabul edelim. Kartlarımız bayağı bizimle konuşmak istiyor. Enerjilerimiz çok yüksek. Hayalini kurduğunuz, bu hayatta istediğiniz her şey gerçekleşsin inşallah. Zaten sabır gösterdiğimiz sürece her birisi hallolacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bakalım bakalım enerjilerine, para durumlarının. Oo, şöyle alalım, çok geldi çünkü. <clears throat> Bu dönemde birazcık daha riske girmemek en iyisi diye düşünüyorum. Kartlarımdan da öyle bir kart çıkınca bunu söyleme gereksinimi duydum. Çok fazla riske girmeyeceğimiz, bizi üzmeyecek, işte ne bileyim paramızı <clears throat> harcamayacağımız, yani daha doğrusu nereye harcayacağımızı bileceğimiz bir dönem. Çok fazla harcamalar da yapmayalım. Şöyle bakalım bakalım. Bir şeylere cesaret edemiyoruz. Yani hayatla ilgili, belki artık sınavlarla ilgili bazı şeyleri çok mantığımızla düşünüp hareket ediyoruz ve bu bizim açımızdan hani daha kötü sonuçlanabiliyor. Oh, inşallah Allah'ın izniyle olacak. Şimdi şöyle başlayalım tekrardan. Evet, biriktiriyoruz. Bazı yerlere gidiyor olabilir. İşte ne bileyim hani bir şeyde olabilir. Hani böyle ticaret işiyle uğraşanlar şu anda zaten hani esnafların hani durumları da çok fazla iyi değil. Hani gıda sektörü birazcık daha işliyor. Ama böyle bir şu anlık dönemde bir maceraya atılmamak, ne bileyim hani bir girişimimiz var ise onu çok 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 iyi değerlendirebilmek, bir sınav var ise ona çalışıp haddinden fazla çalışıp bu dönemde hani başarabileceğimizi söylüyor. Yeni yeni şeyler de fikirler de aklınıza gelecektir. Sırlar var ise mesela hani bu maldır, alışveriştir, yani bilinçaltınızda oluşturduğunuz ve enerjinizi sürekli harekete geçiren şu para mevzuları, bunları daha çok böyle hani bazı insanlara sorarak ya da kendimizle baş başa kaldığımızda daha çok sonuçlar verir. Hani birilerine sorarak değil de kendimiz nasıl istiyorsak öyle hareket edeceğimiz ve bunun için bir cesarete, bir artık bir şeyleri salıvermeye çok ihtiyacımız var. Hani bir şeylere cesaret edelim ve ondan sonra artık bırakalım. Yani sürekli para mevzuları dönüyor. Evet, gerçekten çok ihtiyacımız var. Eğer bir girişim olacaksa bu arada yeni yeni insanlarla tanışmak, yani bir dükkan açılabilir ya da bir iş başvurusunda olabilir. Onları hani araştırıp, öğrenip ondan sonra bir şeylere başlamak sizin için bu dönemde çok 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 iyi olacak.
Eğer bir yer var ise şu anda tabii kapalı olan birçok hani esnaflar var, sıkıntıda olan birçok insanlar var. İşte karantinada kalıp maaşını hani sonuçta alamayıp geri geri planda kalanlar var. Hani bunları da şöyle söyleyebilirim. Birazcık sabredip bekleyip hani ondan sonra daha iyi sonuçlar alabilecek. Yani ödemelerimize bir dikkat edelim ya da artık konuyla alakalı artık nedenle hani parayla ilgili problemleriniz var ise hani onlarla da alakalı birazcık daha yavaşlayabiliriz. Birazcık daha bir şeyleri hani böyle kendimizle ilgili şeyleri daha iyi böyle kavrayabilmemiz için o yüzden hani harcamalarımıza, işte düşüncelerimize, enerjimize bu dönemde birazcık da işte fevri davranmalara falan dikkat edelim. Bazı şeyleri artık eğer engeller var ise bu engeller çözülsün ve niyetini ettiğiniz bir durum var ise, yani bir girişimde bulunmak ya da bunu birazcık zamana bıraktıktan sonra olmayacak değil, her şey olacak çalışıp çabaladıktan sonra. Çok fazla hani insanları dinlememek, hani kendi başımıza bir şeyleri halledebilirsek bence parayla ilgili enerjileri daha çok çekeceğimize ben inanıyorum. Her birimiz gibi. Şöyle enerjilerimize baktık. Bakalım bu süreçten sonra bizi neler bekliyor? Aslında öğrenmemiz gereken bunlar. Bu süreçte ne yapmalıyız mesela? Kartlarımıza soralım. Ne yapabiliriz? Ne bize engel oluyor? Düşüncelerimiz mi, hislerimiz mi ya da işte hayatımıza karışan insanlar gibi işte yapamazsın, edemezsin gibi mi? Bu arada mumum söndü. Üzüldüm. Nasip böyleymiş. Çünkü ben birazcık meditasyon yapmayı seviyorum. O yüzden de birazcık hani mumlarımız da böyle ve daha sonra da açılım yapmayı seviyorum. Çünkü kendimle oluyorum ve sizlere daha iyi enerjimi yansıtabileyim diye. Çok fazla uzun süre kalmıyorum ama yine de O durumda olmak benim hoşuma gidiyor. Böyle daha iyi işimi sahipleniyormuşum gibi geliyor. Çünkü bu da benim bir işim sonuçta. Şöyle soralım bakalım kartlarımıza. Güzel şeyler getirsin. Güzel insanlar güzel insanlarla karşılaşırlar ve eğer çok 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 büyük badireler, maddi açıdan çok büyük problemler yaşıyorsanız emin olun Allah sevdiği insanı sınar. Bu her konuda böyledir. Her konuda. Allah sevdiği insanı sınarmış. Böyle de düşünmek lazım aslında. Çok güzel çıktı şimdi. Şimdi matemli bir hava olabilir. Çok üzüldüğümüz, çok fazla dert ettiğimiz şeyler olabilir. Evet, katılıyorum, yani çok zor süreçlerden geçiyoruz. Çok zor artık bir şeyleri elde etmeye çalışıyoruz. Hani çok pahalı dönemlerdeyiz. Ama bir şekilde bunun üstesinden geleceğiz. Nasıl geleceğiz? Çözüm odaklı eğer çalışırsak, yani çözüme bağlı. Bir şey var ise mutlaka bunun sonucunda bizi de etkileyen şeyler olacak. İşle ilgili, aşkla ilgili bütün problemler hani halledilmeyecek gibi hiç hiç değil. Parayla ilgili çok... Oh, oh, tamam. Matem dedim, matem. Evet. Bu dönemde dediğim gibi birazcık harcamalarımıza eğer dikkat edersek, yani bir girişimde bulunacağız, evet. Şu anda böyle gördüm, hani bunu zamansız zamana almıştım zaten, tekrardan söyleyeyim. Bütün aslında açılımlarımı zamansız zamana göre yorumluyorum. Çözüm odaklı çalışacağız. Mutlaka bir çözümü vardır içinde bulunduğumuz durumun. Bir şeyleri başarmak istiyorsak, yani bu dönemde ev, araba ya da başka bir mülk ya da bir yerlere bir şeyler yatırmak gibi, hani işte sitelere diyeyim artık, bilmiyorum, hani sonuçta nasıl söyleyebilirim onu da tahmin edemedim şimdi. Hani siz daha iyi bilirsiniz neye yatırım yapacağınızı.
Bu dönemde evet yapılabilir ama çok fazla ileriye gidecek uçuk kaçık şeylerden uzak durmak. Zaten bir girişimci ruhunuz var. Gerçekten kendinizi güçlü hissettiğiniz dönemler de oluyor. Ama daha sonra böyle hani o gün mesela işte atıyorum bir esnaf için ki izliyorsa hani işlerimiz yolunda değil. Evet, çünkü her birimiz zor süreçlerden geçiyoruz ve bunların tamamını kapsarsak hani çok üzülecek, dert edilecek çok fazla bir şey yok. Allah derdi verdiyse mutlaka bir dermanı da gelecektir. Buna inanmamız gerekiyor. Ve birkaç kişiyle hani konuşup yani hani kendi kendinize bir kalıp kendinize düşündükten sonra eğer girişiminiz olacaksa bir ortaklık ya da nasıl diyebilirim, çok yüklü meblağlar içerisine girmemeniz gerektiği. Ortaklık var ise hani bunun belki olumlu sonuç alacakları da var ama olumsuz yönde etkileyecekleri de var. Hani çok fazla böyle ortaklık dönemine çok fazla ortaklık hani yapmayın derim ben. Tabii var ise öyle bir şey ya da birisinden yardım isteyecekseniz dahi bir sözlü bir yardım olsun. Maddi açıdan kimseyle para alışverişine girmeyin derim bu dönemde. Ve onunla beraber maddi açıdan problemlerin giderileceği, daha iyi zamanlara, sınav var ise bunun çok çok güzel bir şekilde sonuçlanacağına ve bununla beraber dediğim gibi bir girişimde bulunduğunuz zaman bunun çok çok iyi bir sonuç alacağını bana kartlarım söylediler. Ama birazcık daha bence olmaktansa yani hani benim düşündüklerim, benim hissettiklerim, benim isteyişlerim falan, eğer bunlar var ise lütfen hani birazcık kendimizi durduracağımız bir dönem olsun. Hiç olmadı şöyle bir şeye gireceksek ya da bir şey alacaksak, bu harcamamızın üstünde olacaksa ya da olduysa bunları birazcık daha dikkat edebileceğimiz bir dönem olsun diyorum ben. Çünkü bunun sonucunda eğer biraz harcamalarımıza ve gelirlere giderlere bakmazsak, gelirleri giderleri düşünmezsek, işte ne bileyim hani oranın kirasıdır ya da işte ne bileyim işte faturalardır falan, eğer onları düşünmezsek bizi böyle gerçekten çok zorlu bir süreç bekliyor. Ki bazen hani bunu yapabiliyoruz, hani isteklerimiz oluyor, hissettiğimiz şeyler oluyor, almak istediklerimiz oluyor. Tabii ki de çok normal. Hepimizin ihtiyaçları var çünkü.
Bunları hani çok çok değil de birazcık aza indirmek sizin için daha iyi olacak. Eğer bunlara dikkat edersek çok güzel bir süreç bizi bekliyor. Bir girişimde bulunacaksak ya da sınavımızla ilgili ya da bir yerden bir iş haberi bekliyorsak bu iş haberi nedenle olabilir? Maaş açısından şu anlık sizi tatmin etmeyen bir iş yeri olabilir sizin görüşmeye gittiğiniz. Öyle hissediyorum. Ve kartlarım da hani bunu söylüyor. Daha sonralardan yükseleceğiniz bir iş imkanı sizin önünüze gelecek. Bunu çok iyi değerlendirmeniz lazım. Ki bundan sonraki süreçte nasıl bir yol izleyebilirim diye artık kendinizi daha rahata alabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Bununla beraber şimdi sonuç kartlarına da bir bakalım, göz gezdirelim, bakalım meleklerimiz bize neler söyleyecek. Hani kartlarımız birazcık daha dikkatli olmamız gerektiğini söyledi bu konuda. Hani mutlaka tabii hani dikkat ediyoruz. Daha ne kadar dikkat edeceğiz? GüneşTarot diyebilirsiniz ama dikkat edelim. Lütfen dikkat edelim harcamalarımıza. Hani halledilmeyecek hiçbir şey yok ama bazı konularda birazcık daha sabırlı davranalım. Çünkü bugünler de geçecek inşallah, Allah nasip ederse. Bir iş bulunacak ya da o artık tüccar olacaksınız ya da atıyorum bir girişimde bulunacaksınız. Nedenle olursa olsun. Hani bunların artık geçiş dönemi olacak inşallah. Hani daha iyi bir döneme adım atacağız. İnşallah Allah'ın izniyle tabii ki de ilk önce. Şöyle şunu almak istiyorum. Bakalım bize neler söyleyecek bu yolda. Her şeyin ilk önce hayırlısı zaten. Hayırsız olan bir şey olmasın. Hep hayırlısını. Şöyle daha iyi seçiyorum aslında. Şunun gelmesini istiyorum. Bir kez daha karalım şöyle. İki tane geldi. Meleklerin bize söylemek istedikleri varmış.
Bu aralar mide ağrısı, baş ağrısı çekiyorsanız eğer dikkat edin sağlığınıza. Birlik içerisinde olduğunuzda her şey halledilecek. Umarım bütün dilekleriniz gerçek olur dedim ve istek kartı geldi. Bu kadar olur. Bir şeyleri düşünmek iyi bir şekilde. İkisi de su grupları geldi. Su grupları sanırım birazcık daha aceleci davrandığı için böyle her şeye. Ondan sonra hep böyle korkuyoruz. <laughs> Hüsranla sonuçlanıyor. Tabii onu demek istemiyorum. Şimdi şunu söyleyebilirim ki yükselmiş üstadlar çıktı. Diyor ki kart bize, güçlü, sevecen ve bilge ruhani liderler seni koruyor ve sana yol gösteriyor. Mutlaka bu yolda Allah izin verdiği sürece yapabildiğinizin en iyisini yapmak. Evet, çok zorlu bir süreçler. Ama bunlara birazcık daha dikkat edelim. Hani mutlaka bir yol gösteriniz olacak. Ne bileyim hani içinizden, kalbinizden ya da rüyalarınızda göreceksiniz o hayalini kurduğunuz, sürekli istediğiniz şeyin. Bunlar olacak. Sadece vadesi var. Yani birazcık çalışıp çabalayıp bir de sınır koymak. Hani ilk önce neye odaklanacağız onu bilmek. Onunla beraber hareket etmek. Yani acaba şu mu olsun, bu mu olsun, şöyle işte ev istiyorum, araba istiyorum, iş istiyorum. Ondan sonracığıma ne istiyorum? Mesela sınavımdan geçmek istiyorum. Yeni bir kariyer istiyorum. Daha başka şeyler istiyorum. Ya da atıyorum işte şunu okumak istiyorum ama bunu kazandım gibi. Böyle olumsuz düşünceleri çok fazla aklımıza getirmemek daha iyi bu dönemde.
Ve diyor ki hani kart bize, mümkünse hani isteyeceğin şeye odaklan, tek isteğine odaklan. Yani şu anda ev için çalışmalısın ya da sınav için çalışmalısın ki onu geçmelisin. Çok fazla olayı fazla bulandırmamak. Hani istediğimize net karar verip onun için çalışıp çabalayıp ondan sonra ikincisini. Çünkü her şey birden oluvermiyor. Hani bu her şeyde böyledir. Hani bugün bir iş yeri açarsın. Onu belli bir boyuta getirmek için beklemelisin, değil mi? 6 ay, bir sene ya da atıyorum bir girişimde bulundun. Yani bir sınava gireceksin. Çalışmadığın bir sınavı nasıl verebilirsin? Mutlaka o sınava gireceğin zaman o şeyi okumalısın ya da derslerini dinlemelisin. İşte sınavda çıkacak sorulara odaklanmalısın. Bunun gibi vesaire şeyler. Hani bunları yaptıktan sonra yani hedefini belirleyip onu gerçekleştirip daha sonra bir hedef daha belirleyip onu gerçekleştirmek. Çünkü hayat bundan ibaret. Yani bir hedefine koşmak ve daha sonra yeniler. Çünkü hayal gücü gerçekten sınırsız. İstediğimiz her şey var. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Çok şükür atıyorum mesela bunun için çabalayabiliyoruz. Görebiliyoruz, konuşabiliyoruz, ne bileyim hareket edebiliyoruz. Hani bunu yapamayan birçok insan var. Bunlar için çalışan mesela hani rehabilitasyon merkezlerinde hani sürekli gidip gelen insanlar var. Hani bunları da düşünmek lazım aslında. Hani her şeyi aslında olduğu gibi kabul edip onlar için savaşmak. Hani bir bebek gibi. Çünkü bir bebek ilk önce emekler, daha sonra yürümeye başlar ve daha sonra koşar. Konuşma da öyledir. İlk önce peltek peltek konuşur. Ondan sonra daha güzel aksanı düzelmeye başlar bebeklerin. Hani her şeyde bu böyle. Hani emeklemeden yürüyemezsin, yürümeden koşamazsın. Hani bir şeylere alışmış olmak, o hedefi belirleyip o yönde ilerlemiş olmak ve bazı şeyleri kabullenmek. Hani ben bunu kabul ediyorum, ben bunu böylesiyle. Atıyorum 3+1 ev istiyorsundur. Ya da çok lüks bir yerde dükkan açmak istiyorsundur ama şu anda küçük bir dükkan senin için yeterli olabilir. Hani bir şeyleri uçuk açık düşünmeden kendi imkanlarınla artık hani nedenli olur, hani başka bir yerden para almak gibi ya da birisinin bir yardımı da olabilir. Ama kendi imkanlarına, kendi ödeyebileceğin şekilde hareket edersen ve hani sınav konusuysa eğer çalışıldıktan sonra ve kendinize bir hedef belirlendikten sonra halledilmeyecek hiçbir şey yok. Sadece kararlarımızda net olalım. Yani 3 tane 5 tane fikir değil. Şu anlık tek fikir sizin için yeterli. Hepimiz için yeterli. Ve onun için çabalayıp koşmak bizim için önemli diyorum.
Daha başka ne diyebilirim? Bir yön değişikliği olabilir hayatınızda. Belki parayla ilgili, belki manevi açıdan bir yön değiştirme dönemi. Yani eğer bu dönemde bir miras bekleniyorsa bunu şöyle söyleyebilirim ki hani Nisan-Mayıs aylarından sonra, hani yaz dönemlerinde daha çok bu para gelecek. Belki birisine borç vermişsinizdir, onu bekliyorsunuzdur. Bu para gelecek ama sadece vadesi var. Yaz ayları diye düşünüyorum. Yaz aylarında ancak bir şekilde bu para size gelebilir. Eğer bir sınav var ise ya da bir işe girme durumunuz var ise bu halledilecek. Sadece parayla olan kısmı size birazcık daha hani böyle vade verebilir. Hani ilk önce küçük paralarla başlayıp daha sonra o meblağın artması gibi. İnşallah da öyle olur. Kendi iş yerinizde kendinizi gösterdiğiniz sürece anlaşamadığınız insanlar olabilir. Hani şu anda bir iş yerinde çalışanlar izliyorsa. Şu anda şey olabilir, hani anlaşamadığınız işte ayrı konularda ayrı şeyleri düşünen, tabii ki de sonuçta her birimiz aynı değiliz, beş parmağımızın beşi bir olmadığı gibi. Bunları halledeceksiniz. Sadece çok fazla fevri davranmamak ve emin olun tekrar tekrar söylüyorum ama harcamalarımıza birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Hani bugün varsa yarın yok, yarın da düşünmek zorundayız. Bugünü düşündüğümüz gibi. Onlara dikkat edelim. Bakıyorum kartlarıma. Üçüncü göz çakranızda sorun olduğu gözüküyor. Sevgi enerjisini bütün biçimleri içerisinde, örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli. Yani bir şeyleri kendin, evet bazı insanlara danışacaksın, onlardan fikir alacaksın, akıl alacaksın. Ama sen kendin düşünüp bir yerlere varabilmeyi hedefliyorsan eğer, bunu kendi başına, kendi düşüncelerinle, kendi hissettiğini ve beyninde nasıl hayal kuruyorsan o şekilde ilerlemen gerekir. Bir plan proje çizmen lazım. Bir hedefini belirlemen lazım. Hani atıyorum işe girmek gibi, işte sınavı kazanmak gibi, sınavdan sonra bir işe girmek gibi, işe girdikten sonra işte ev almak gibi ya da araba hayali kuruyorsundur, araba almak gibi. Bunları belirledikten sonra, yani bir yön çizdikten sonra ancak kademe kademe ulaşabilirsin. Belki 3 olmayacak 2 olacak, 5 olmayacak da 4 olacak. Hani bunları düşünüp öyle karar vermek lazım. Bazı şeyler çok çok hani çok aşırı derecede düşünülür ama küçüğü olur. Bu da kafidir diye düşünüyorum. Yeter ki gönülden istedikleriniz olsun. Benden bu kadar. Yani Güneş Tarot'tan bu kadar. Umarım izlediğinizde beğenirsiniz ve yorum yaparsınız ve kanalıma abone olursunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bol paralı, bol bol nasipleri olan günler diliyorum size. Hoşça kalın.